EAFC 25 savunma rehberiyle karşınızdayım. Yıllardır savunma rehberleri hazırlıyorum. Birçok insan faydasını gördü. Görmeyenler de oldu. Ve ben de bu sefer savunma rehberinde sistemi değiştiriyorum. Farklı bir yöntemle sizlere bir video hazırlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Farkında olarak ya da farkında olmayarak birçok hata yapıyoruz savunmada. Ben de yapıyorum zaten. Bunlar üzerine konuşacağız arkadaşlar. Bir not hazırladım böyle. Madde madde sıralayacağım şimdi sizlere. Bunun hepsinin çözümlerini konuşacağız. Elimizde sihirli bir değnek yok. Bir anda savunmanız harika bir şekil alamaz ama zamanla bunlara dikkat ettikçe iyi savunma yapacağınıza inanıyorum. Haydi başlayalım. 1. Gereksiz geri çekilme. Rakibe şans verme. 2. Kaçan oyuncuyu kovalamamak. 3. Gereksiz kareye basmak yani tackle'a basmak. 4. Bilgisayar savunmasına güvenmemek. 5. Geri dörtlüyü bozmak. 6. Elini ikili presten çekmemek. 7. Çıkarken top kaybetmek. Hücum da tabii ki savunma için önemli. 8. Rakipleri analiz etmemek. Kimi rakip sürekli kanada iniyor mesela. Buna dikkat etmek lazım. Kimi rakip yapacağı şeyleri çok belli ediyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Ve son olarak switchler. Switchlerden önemlisi. Bunların hepsinin üzerine konuşacağız. Çözümlerini bulacağız ve güzel bir şekilde bir video hazırlayacağız arkadaşlar. Sizlerden tek ricam beğeni atmanız. Beğeni atmanız çok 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 önemli. Haydi başlayalım o zaman. Rehberimiz başlasın. Umarım güzel olur. Eğlenceli de olur ve savunmayı çözeriz hep beraber. Arkadaşlar tabii ki video içerisinde bazı tuşlardan bahsedeceğim. Onları da sizlere söyleyeyim. Örneğin kayarak müdahale, yuvarlak çok kullanmayacağız video içerisinde ama sizler tabii ki maçlarınızda kritik anlarda kullanabilirsiniz. Özellikle karşı karşıya pozisyonlarda yandan gelirseniz çok rahat topları alabiliyorsunuz. Biz en çok yakın markaj, L2 ve sprinti beraber kullanacağız. Bunlara beraber basacağız bol bol. Tackle atacağız yani kare. Onun dışında X'i ben hiç kullanmıyorum savunma yaparken ve sağ analogla ya da L1 ile oyuncu değiştireceğiz. Bunları kullanacağız. Bunları da sizlere söylemiş olayım. L2 ve R2 dediğim zaman yadırgamayın lütfen. Şimdi devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk konumuz geri çekilme mevzusu. Bunu çok kez yapıyoruz bu hatayı. Öncelikle nasıl bir hata olduğunu sizlere göstereyim. Rakip topu aldığı zaman ben eğer böyle gelirsem rakip şans bulur. Böyle yapmam lazım. Şu şekilde L2 ve R2'ye beraber basmam gerekiyor. Bakın yakın oynuyorum şu anda. Çok da savrulmamak lazım. Biraz savruluyoruz. Rakip çünkü çok döndü. Yakın oynuyorum. Ya, hiç geri çekilmiyorum. Yakınım. Ama kareye basmıyorum bir yandan eksilmemek için. Şimdi hata yaptı. Bir hamle yaptı, hemen kareye bastım. Bir daha uyguladım hep beraber. Elim bir yandan da R1'de olabiliyor zaman zaman. Onları da size söyleyeceğim. Kafayı vuralım bakalım. Out karar çıktı. Şimdi uzun vuracağım bir daha. Rakip gelsin diye üzerimize. Savrulmamak için de analoğu çok fazla oynatmayın. Aynı zamanda rakibinize göre oynamayın. Siz belli bir yeri savunun. Bırakın rakibiniz oynasın. O sağ sol yaparsa siz sağ sol yapmayın yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Yapalım. Yakınız. Her zaman yakınız. Her zaman yakınız. Topu alma şansımız bile var zaten. Uzaklaşmıyoruz rakipten. Yakın oynuyoruz. Tabii bir yandan da arkayı da çok boş bırakmamak lazım yani. Şimdi burada mesela yaklaşıyorum. Şans buldu. Geri çekilmiyorum asla. Yakınım zaten, topu aldım. Bunu çokça kez görüyorum. Özellikle kanatlardan rakipler geldiği zaman geri çekilme mevzusunu çok görüyorum. Biraz daha hani başlangıç seviyesi bir hata zaten bu. Ama yine de göstermek istedim sizlere. Gelsin rakip son kez. Şöyle bir yakın durmam lazım. Switch kaçırdım. Aldım şimdi. Geri çekilmiyorum. Gelsin.
Bakın alanını tuttum. Gabriel'i bozmadım. Top alma şansım oldu. Free kick oldu ama hemen oyuncumuzu koyalım şuraya. Çek bakayım oradan. Olmaz, atamazsın. Hayır. Hayır De Bruyne. Sanırım anlatabilmişimdir. Sağ sol yaparak jockey ile beraber L2 R2 ile beraber çok rahat geri çekilmeden savunma yapabilirsiniz. Son kez de göstereyim, garanti olsun. Belki pozisyon size uygun değildir. Bunu genelde dediğim gibi kanattan içeri giren rakiplere karşı görüyorum. Ama biraz daha başlangıç seviyesi bir hata. L2 R2'ye basıyorum beraber. Şu şekilde yakın oynuyorum rakibe zaten hep. Yaklaşıyorum. Kareye basmak zorunda değilim. Topu almak zorunda değilim. Sadece alanımı kapatmaya çalışıyorum. Yakınım yine. Yine geldim buraya. Koşsun. Sorun yok. Geri çekilmiyorum. Rahatsız ediyorum rakibi. Geri çekilmiyoruz. Offside oldu bile. Sanırım anlatabilmişimdir. Şimdi diğer örneklere devam edelim. İkinci konumuz kaçan oyuncuyu kovalamamak. Bunu da çok kez yapıyoruz. Start'a basayım ve söyleyeyim. Burada sağ analog kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Rakibin attığı ters toplarda, uzun toplarda sağ analogla geçip koşan oyuncuları takip etmemiz gerekiyor. Öncelikle bunun için sakin olmamız lazım. Diğer konuda da birazcık sahaya hakim olmak gerekiyor. Bu ikisini yaptığınız zaman kaçan her oyuncuyu kovalayabilirsiniz. Özellikle atılan L1 üçgenlerde kesinlikle kovalamanız lazım. Mesela şu pozisyonda olduğu gibi ben aslında Timber'da olabilirdim. Replay'den de göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim sizlere. Mesela burada Timber'da da olabilirdim çünkü top Savio'da ama ben ne yaptım? Haaland'ın koşma ihtimaline karşın Gabriel'e geçtim ve savunmamı yaptım. Burada zaten offside'daydı ve adam topu attığı zaman ben Gabriel'de olduğum için topu almayı başardım. Hızlı bir şekilde switchleyip sağ analogla bu koşan oyuncuları kovalamamız lazım. Özellikle bu yıl L1 üçgen çok çok güçlü olduğu için bunu da sizlere anlatmak istedim. Alakasız yerde olsa bile rakibin oyuncusunu bırakın ve koşan oyuncuyu kovalayın. Tabii ki çok dengesiz koşullarda da rakibi offside'e düşürebilirsiniz. Tekrar bir pozisyon deneyelim. Olmazsa da canımız sağ olsun. Geldi. Ben mesela buraya koştum. Şimdi Partey'e geçtim. Koşan oyuncuyu bu şekilde kapattık. Burada mesela yine Haaland'ı kontrol edebilirim ama Partey'i de kontrol etsem olur. Sadece göstermek için yapıyorum sizlere. Haaland da geldi ki zaten topu kaptırdı rakip. Devam edelim. Evet, aslında en önemli şeylerden bir tanesi gereksiz kareye basmak. Bu çok çok önemli ve ben bunu çok kez yapıyorum mesela yapmamam gerekirken. Gereksiz kareye basarsak eğer eksiliyoruz arkadaşlar. Savunmayı eksiltmememiz lazım. Geri dörtlünün hep yerinde kalması lazım. Adama gittim. Şimdi kareye bastım. Bir dakika, yapamadık. Tekrar deneyelim. Evet, gittim adama, kareye bastım. Topu alamadım. Gabriel gitti. Pozisyon dışı. Burada bastım. Bu adam da gitti. Peki ne yapacağız? İşte böyle duracağız karşısında. Bekleyeceğiz. L2 ve R2'li duracağız. Kareye bastım. Top alma şansım var. Saliba'nın da playstyle'ı var zaten. Tekrar başka bir pozisyon olsun, göstereyim sizlere. Özellikle bunu orta sahada yaptığınız zaman çok kolay eksiliyorsunuz. Sakın yapmayın. Ve beni yayınlarda izliyorsanız ben çok kez yapıyorum bu hatayı. Çünkü sıkılıyorum, sabırsız davranıyorum. Gittim. Kareye bastım. Geçmiş olsun yani. Azıcık iyi oynasaydı çok rahat geçerdi. Bir daha deneyelim. Gittim rakibe. Mesela Saka'yla şöyle kareye basarsam Saka zaten devre dışı kalacak. Yine aynı şekilde çalımı yerim. Hiç gerek yok. Biz ne yapıyoruz? Az önce gösterdiğimiz gibi L2 ve R2'ye beraber basıyoruz. Bakın Saliba ile hata yapma şansımız var. Ama tackle atmadığımız zaman, yerinde durduğumuz zaman çok rahat topu alabiliyoruz. O yüzden çok çok az bir sayıda kareye basmamız lazım. Bu çok yapılan kronik bir hata. Hatta ben de çok yapıyorum. Biraz daha detaylı bir şekilde bence konuşabiliriz bunu. Rakibe gittim. Burada kareye bastım. Olmadı. Yine gidiyorum. Hiç kareye basmadan bir savunma yapalım. Bakın ne kadar temiz olacak.
Topu indirdi rakip. Bu oyuncuyu kapattım öncelikle. Koşusunu bıraktı artık. Oraya gidebilirim. Artık kareye basma şansım var. Denk gelirse basacağım. Bastım mesela. Hiçbir işe yaramadı. Devam. Evet, topu alma şansımız daha yüksek. Burada bekliyorum. Switchledim hemen. Koşusunu kapattım. Az önce gösterdiğimiz örnek. Şimdi tekrar rakibe yaklaşıyorum. Kareye basma şansım var. Bastım ve aldım. Ama gereksiz bassaydım hem savunmam eksilecekti hem de pozisyon şansım azalacaktı. Tekrardan bence bunu uzatabiliriz biraz daha. Kareye basmıyorum hiç. Tackle atmıyorum. Basmıyorum. Topu kaybetti rakip. Özellikle iyi rakipler bunu fark ederse, sizin çok fazla kareye bastığınızı fark ederse daha farklı oynayabilirler. O yüzden çok fazla kare iyi değil bence. Ve çoğu pro oyuncu da çok fazla kareye basmaz. Bir yandan da koşayım artık canım. Sürekli savunma savunma nereye kadar? Vur bakayım. Gol! Devam. Evet, bir diğer konumuz ise bilgisayar savunmasına güvenmemek. Bunu da çok kez yapıyoruz. Burada aslında olay bilgisayar savunmasının gücünün farkında olmamız lazım. Bilgisayar savunması güçlü arkadaşlar. O yüzden bizim bilgisayar savunmasının kademesine gelebilmemiz lazım. Mesela burada gördüğünüz gibi Timber'a geçmedim. Partey'de kaldım ve topu aldım. Eğer Timber'a geçseydim birebir oynayacaktım rakiple. Gerek yok. Bilgisayar savunmasına güvendim. Partey'de kaldım ve topu aldım. Sakinlik her zaman olduğu gibi çok çok önemli. Başka bir pozisyonda sizlere tekrar göstereyim. Burada rakip geldi. Ödegaard'tayım şu anda. Ödegaard'dan çıkmıyorum gördüğünüz gibi. Alanları kapatmaya gidiyorum. Yine bilgisayar savunmasına güveniyorum. İkili prese basıyorum. R1. Yine Ödegaard'tayım. Gabriel'de geçebilirim aslında ama gerek yok. Partey'de kaldım ve topu kapmayı başardım. Ne yaptım? Savunmama yardım ettim. İlla topu almak için mi? Hayır. Alanları kapatmak için. Tekrar yapalım. Güzel gittik. Burada şanssız bir pas ama sorun yok. Çıkarken hata yaptık. Bunları da ilerleyen dakikalarda işleyeceğiz. Başka bir pozisyon yaşayalım. Evet. Şimdi topu attım rakibe. Hadi bir daha yapalım. Evet. Kapatıyoruz alanları. Ödegaard'da kaldım mesela. Örnek olarak gösteriyorum. Bunu tabii ki futbol mantığıyla ya da oyunun mantığına göre işlemeniz gerekiyor. Partey'deyim. Partey'e topu kapmam daha kolay oldu. Topu kapmayı başardım. Başka bir şekilde gösterelim. Evet şimdi. Partey'deyim. Hemen Ödegaard'a geçtim. Yardım getiriyorum Partey'e. Partey yerinde zaten. Ödegaard'da kalıyorum. Ödegaard'da bir süre daha kalabilirim. Şimdi artık savunmama geçmem lazım. Topu kapmayı başardık. Tabii çok da abartmamanız gerekiyor. Yani sadece Partey'de kalırsanız bu sefer rakibe şans verirsiniz. Burada sağ analogla hızlı switchler atmanız lazım. İlla ki. Sanırım bu örnekte oldu ama birkaç tane daha pozisyon olsun bakalım. Evet, bu pozisyonda mesela Gvardiol pasını verdi. Biz merkezdeyiz. Uzun bir top attı. Gereksiz bir top attı. Tekrardan devam edelim. Şimdi bu pozisyona devam edelim. Hadi bakalım. Saka'dayım hala. Savunmam yerli yerinde. Saka ile geri geldim. Savunmada bir kalabalık oldum. Ben White'a geçebilirim artık. Bilgisayar savunması devre dışı kalabilir çünkü. Ben White'da kaldım.
Saliba ile karşıladım. Şimdi tekrardan Ben White'a geçebilirim. Savunmam yerinde hala. Bakın iki oyuncuyla kapatıyorum. Rakip ne yapıyor? Bu sefer zorlanıyor. Ben ikili presi kullandığım için iki oyuncuyla kapatıyorum. Ve aynı zamanda bilgisayar savunmasına güveniyorum. Birebir karşısındaki oyuncuyu seçmek zorundaysınız rakibin. Bu da sizlere bir avantaj sağlayabilir. Ya zaman zaman bunu mesela denerken, oyununuza katmaya çalışırken gol yeme ihtimaliniz var. Savunmanızı izleyin ve alıştığınız zaman emin olun çok daha kalabalık ve güzel savunma yapacaksınız. Bir sonraki pozisyona devam edelim. İyi savunma yapmak için kesinlikle geri dörtlüyü bozmamanız gerekiyor. Burada stoperinizi agresif çıkarmamanız lazım. Beklerinizi agresif çıkarmamanız lazım. Özellikle beklerinizi kesinlikle agresif çıkarmamanız lazım. Bekleriniz şöyle yaptığınız zaman kareyle tamam, geçmiş olsun. Rakipler çok fazla verkaç yapıyorlar. Beklerinizi çok çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Saliba, Gabriel ve Timber çıkmamalı. Bakın burada bozmadım bekleri. Bir kere kareye bastım orada yanlışlıkla ama yine de çıkarmamaya çalıştım. Tekrardan deneyelim bu pozisyonları. Eğer merkez oyuncunuz yani Partey rakibe baskı yapma konusunda rahatsa onunla basmanız gerekiyor. Partey'deyim. Geri dörtlüyü bozmuyorum. Savunmam kaliteli duruma geliyor. Geldim hemen. Kareye basmıyoruz. Hemen geri çekiyoruz Ben White'e. Saka ile geliyoruz. Bakın. Şimdi Saka ile yakınım artık. Geri dörtlüyü bozmadığım için pozisyon şansı vermedim ama burada çalımıyoruz maalesef. Yine Partey'deyim. Sorun yok. Tabii ki bunlar da olacak. Yani sizlere hani kusursuz bir şekilde pozisyonu da gösterebilirim ama biraz daha doğal olmasını da istiyorum bir yandan. O yüzden bazı çalımları da kesmiyorum arkadaşlar. Gelsin rakip. Geri dörtlüyü bozmuyoruz. Hiçbir şekilde stoperimizi agresif çıkarmıyoruz. Bakın çıkarırsam eğer gördüğünüz gibi Haaland arkaya koşabilir. Orada halbuki Partey'le de koşabilirdim. Geldim, Timber'la aldım. Başka pozisyon gösterelim sizlere. Rakip pasını yaptı. Partey'leyim. Şimdi artık yaklaşabilirim ama az önce gösterdiğim bilgisayar savunmasına güvenme olayında bu şekilde işlemiş oldum. Kalabalığız. Hem Ben White var hem Partey var. Partey'e geçse Ben White'e top alma şansım yüksekti ama faul oldu. Geri dörtlüyü bozmadığınız takdirde gerçekten savunmanız daha kaliteli oluyor. Hani bazen rakipler geliyor karşımıza, ya hiç hareket etmedi adam diyoruz ya, işte aslında o adamlar geri dörtlüyü bozmayan adamlar oluyor genelde. Topu kapma şansımız yüksek ve topu kapmayı başardık. Sanırım faydalı olmuştur. Özellikle bek çıkarma konusunda mesela ben çok yapıyorum bu hatayı maalesef. Çok bek çıkarmamaya çalışın. Tabii ki hücuma çıkacak bek ama rakip buralarda geldiği zaman beklerinizi savunmayın. Her zaman merkezdeki oyuncunuzu getirebiliyorsanız getirin. Getiremiyorsanız da karşılayın rakibi. Agresif hamleler yapmayın. Özellikle beklerde. Çünkü rakip pozisyon bulma şansını bu şekilde kazanabiliyor. Atalım topu ve diğer örneğe geçelim. Elimizi ikili presten çekmemek. Bunu da konuşalım sizlerle. Şimdi topu rakibe atalım ve savunmamızı yapalım. Elimizi ikili presten çekmemek. Şu anda mesela Ben White çıktı. Aslında çok riskli ama çıktı. Sorun değil. Şu an Saka da güzel. Oyuncunun üzerinde yeşil yanıyor bu arada. İkili prese geldiyse eğer. Saka'nın gelmesi güzeldi. Yanlış bir tercih yaptığımız zaman elimizi çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birazdan örnekleyeceğim sizlere. Yine sabır ve sakinlik isteyen bir şey bu arada. Ödegaard olması güzel. Bakın ben burayı kapatıyorum. Ödegaard da bir yandan pres yapıyor. Ama Ödegaard kırmızıya döndü. Artık savunma yapmayacak. Burada Timber'da. Timber'a geldim. Şu an güzel savunuyor. Elimi çekmeme gerek yok. Gabriel de Bu fena değil. Savunmamızı yapıyoruz. Güzel. Bakalım başka pozisyona kime gelecek? Hatalı olduğu zaman elimi çekip göstereceğim sizlere. Topu tekrar rakibe attık. Şu ana kadar ikili pres hakkını verdi. Devam edelim. Şu anda hata yok. Mesela şu an Ödegaard geldi. Güzel. Rice'dayız. Ben de bir yandan Rice'e yardım ediyorum bilgisayar savunmasına. Önceki örneklerde gösterdiğim şekilde savunmamızı yaptık. Topu attım rakibe. Bakalım tekrar yapalım. Partey geldi. Partey'i çıkarıyorum. Ben Partey'in boşalttığı yere gidiyorum. Bunlar çok çok önemli. Ben White geldi şimdi. Ben White'ın kademesine geldim. Mesela Ben White çıktı. Burada gereksizdi. Elimi çekmem gerekiyordu. Saliba da topu kapmayı başardık. Tabii ki online maçlarda bu kadar smooth ve temiz olmayacak. İlla ki zor pozisyonlar olacak. Ama sizlere tavsiyem burada bu noktada. Örneğin şimdi bakalım kimde? Mesela burada elimi çekmem gerekiyordu. Çünkü çok uzaktaki bir oyuncudaydı. Burada elimi çekip Saliba'ya gitmem gerekiyordu. Ben ne yaptım? Elimi çekmedim ve golü yedik. Saliba'yı alabilseydim. Çünkü muhtemelen Rice ya da Ödegaard'a geldi. İkili pres. Saliba'yı alabilseydim ben bu golü yemezdim. Ama Saliba'yı alamadığım için hem oraya odaklandığım için golü yemiş olduk. Başka bir pozisyonda göstermeye devam edelim bu arada. Bu ikili pres arkadaşlar öyle bir şey ki savunmanızı harika bir seviyede çıkarabilir. Ne oluyor ya? Savunmanızı <laughs> harika bir seviyede çıkarabilir. Aynı zamanda sizi mahvedebilir. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi başka bir pozisyonda göstereyim sizlere. Evet. İkili pres Gabriel'de okey ama artık çekmem lazım çünkü Haaland gidiyor. Çektim ve başka bir oyuncuya geçtim. Doku'ya geldim. Elimi çekmeseydim muhtemelen Haaland koşu atacaktı. Bakayım Saliba'yı getiriyor. Saliba'yı o şekilde getirmesine gerek yok. Ben gelmem lazım. Şut şansı buldu ve savunmamızı nispeten de olsa yaptı. Daha kötü olabilirdi. Saliba eğer o şekilde gelseydi pozisyon verme ihtimalimiz yükselecekti. Topu tekrar atalım. Son bir kez daha göstereyim sizlere. İkili presi iyi kullanırsanız gerçekten çok rahat edersiniz. Hani herkesin ikili presi iyi kullanmasını isterim bu videoyu izleyenlerden. Bakalım. Çünkü pres yapmanıza çok fazla yardımcı oluyor. Hadi kardeşim kullan artık ya şunu. 6 saniye oldu, 35 saniye. Evet. Kapattık burayı. Partey'e gerek yok. O yüzden elimi çektim. Switchledim. Yine yanlış bir switch'ti. Aynı zamanda yanlış bir R1 kullanımıydı. Mesela şu anda Timber olması hiçbir anlamı yok. O yüzden bekliyorum. Şuraya geçtim. Şimdi mesela fena değil. Bakın gördüğünüz gibi Gabriel kapatıyor. Bu okey. Ama bizim yine de alanları kapatmamız gerekiyor Gabriel kapatırken. Biz alanları kapatıyoruz. Ödegaard geldi. Rakibi bir yandan da rahat bırakmıyoruz. Şu an ikili pres gayet güzel işliyor. Şu anda gereksiz. Rice'de olması. Bakıyoruz şöyle bir. Kimde? Yine gereksiz. Buraya geldim. Kapattım rakibin önüne, geri çekilmedim. Önceki örneklerde bahsettiğimiz şekilde ve savunmamızı yaptık. Kimde ise ona bakıp gereksiz olup olmadığını anlıyoruz ve savunmamızı yapıyoruz. Biraz üst seviye bir şey ama bunu yaptığınız takdirde division yükselmesi kolaylaşır arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur bunun da ve ikili preslerinizi çekmezseniz de gördüğünüz gibi golü yiyoruz. Devam edelim.
Çıkarken top kaybetmemek çok çok önemli ve hem futbolda hem de FC'de çok fazla cezalandırılıyor. Peki bunun için ne yapacağız? Birincisi ters top atmayacağız. Ters top derken şu şekilde. Sırtı dönük göstermeye çalışayım. Mesela şöyle. Bakın gördünüz mü? Geçmez. Sıkıntı yaşarız. Yeriz golü yani. Bunu yapmayacaksınız. Bunun dışında çıkarken rakip eğer pres yapıyorsa size öncelikle kanatları bulacaksınız. Şurada pas opsiyonu bulduk. Bulamadığımızı varsayarsak ters oynayacağız. Eli mahkum. Ne yapıyorsun? Topu alsana. Aa, dur savunma yapalım. Hemen gösterdiğimiz taktikler. Evet, kareye bastık aldık. Şu şekilde oynadım. Rakip çok fazla pres yapıyorsa illaki merkezde bir tane oyuncunuz boş oluyor arkadaşlar. Attım. Ters top atalım bak ne olacak şimdi. Gördünüz mü? Böyle pas var mı yani? Olmaz. O yüzden şöyle yapacağız. Rakip şu an karşılıyor bizi. Biz sabırlı bir şekilde çıkarız buradan. Hiç sorun değil. Ters oynadım. Artık boşluk var. Şimdi çıkabiliriz. Pozisyon girme şansımız artıyor. Bir daha yapalım. Önce topu kapalım. Gösterdiğimiz yöntemlerle beraber. Geri çekilmiyorum. Rakibi karşılıyorum. Gereksiz kare değildi. Bu okey bir kare. Şut şansı buldu. Dağa taşa vurdu. Devam edelim. Pasımızı verdik. Çıkışlarda mesela şurada sert pas var. Hemen attım. Ve atağa çıkma şansım kolay. Tabii ki radara bakmanız çok çok önemli. Radara bakmazsanız olmaz. Olmaz. Ters oynadım. Oynamadım. Şimdi oynadım. İndirebilirim çok rahat bir şekilde. Pres olabilir. Sert pas. Mesela şurada radarda sert pas görüyorum. Çıktık rahatlıkla. Evet. Gördüğünüz gibi pozisyona girme şansımız bile var ama oyuncumuz bayağı kötü bir pas attı. Hayır. Gol mü geliyor? Gol geliyor hocam. Teşekkürler Türkiye. Devam. Rakibi analiz etmemek yazmıştım. Ondan da bahsedeyim sizlere. Burada dikkat edeceğimiz şey şu: mesela top Haaland'a geldiği zaman ya da Gyökeres'e geldiği zaman ya da Thuram'a geldiği zaman bizim o rakiplere çok fazla alan bırakmamamız lazım. Direkt olarak üstlerine koşmamız lazım. Neden? Çünkü bir, dönüşleri kötü, iki, ağır oyuncular, üç de geniş alanda çok hızlanıyorlar. Yani geniş alanda hızlandıktan sonra yakalama şansımız çok düşük. Mesela Doku gibi, Diaby gibi yani çok yetenekli olup da şutu pası olmayan oyunculara karşı da genelde kanadı kapatmak gerekiyor. Bunun gibi şeylere dikkat etmek lazım. Ya da nasıl diyeyim, hücumda mesela Walker, Theo Hernandez gibi oyuncularla eşleştiğiniz zaman çok fazla koşu zorlamamak lazım. Çünkü sizi yakalıyorlar. Bu da önemli bir konu. Yani sadece savunma da yapılmıyor. Siz maç boyunca Theo Hernandez'le Walker'la boğuşup topu sürekli kaybederseniz sürekli pozisyon veriyorsunuz aslında. Ve bu yüzden de bunlara dikkat etmek lazım. Top Haaland'a geldiği zaman döndürmemek için hemen üzerine basıyoruz. Kante gibi, Tchouaméni gibi pası kötü olan oyuncuların da üzerine basabiliriz. Doku gördüğünüz gibi benim zaten söylediklerimi haklı çıkaran bir hareket yaptı. Bunlar da çok önemli arkadaşlar. Oyuncu bazında da bazı şeyleri değerlendirmek gerekiyor. Başka söyleyebileceğim spesifik, mesela atıyorum top Doku'da Haaland bir koşu attı. O L1 üçgene geçme ihtimali düşük tabii ki. Hani tamamen sizler bırakın demiyorum Haaland'ı ama De Bruyne'nin topu ayağına aldığı zamanki tehlikeyle Doku'nun topu ayağına aldığı zamanki tehlike aynı değil. Özellikle L1 üçgenlerde. Ama kanatta ise tabii ki Doku çok daha hareketli. Siz beni anladınız. Oyuncu bazlı düşünmek gerekiyor bazen savunmada. Bunu da eklemek istedim.
Savunmanın %60'ına geldik. O da switch. Yani oyuncu değiştirme. Ben sağ analogla yapıyorum genelde. L1'i daha az kullanıyorum ama L1'i kullandığım zamanlarda oluyor. Püf noktası yok maalesef. Pratikten geçiyor. İstediğimiz oyuncuya geçmemiz her zaman da mümkün olmuyor zaten. Ama rakibin hamlelerini tahmin edebiliyorsanız ve boşlukları görebiliyorsanız çok rahat bir şekilde sağ analogla switch alabiliyorsunuz. Şu an yaptığım gibi sağ analog switch sayesinde bu topu kapmayı başardık. Hataları da engelledik. Gabriel'e geçmeseydim sıkıntı yaşayabilirdik. Burada artık switchler üzerinden ve genel olarak diğer konulardan bahsedip bir olayları toparlayalım istiyorum arkadaşlar. İstediğimiz oyuncuya geçme konusunda fena değiliz. Onu da sizlere göstereyim. Şu an gol yeme kaygımız yok. Bir deneyelim bakalım istediğimiz oyuncuya geçebiliyor muyuz? Sol tarafa geçmek istiyorum. Geçtim. Partey, Rice'mış merkez aslında. Partey, Ödegaard, Rice, Timber, Gabriel, Saliba, Ben White. Evet, fena değiliz, güzel. Bu şekilde alışabilirsiniz aslında buna. Sandığınız kadar zor değil bence switch atmak. Zor değil. İnsanlar çok zorlanıyor switch'te de bence kolay. Bu arada kötü savunma yaptık. Yemedik, iyi bari. Şimdi her şeyi toparlayalım. Her şeyi bir toparlayıp konuşalım. Bakalım ne kadar etkiliyiz. Evet, öncelikle hemen boşlukları kapatıyoruz. Buraya yaklaştım. Switch alamadım mesela. Ödegaard seçmek lazımdı. Bilgisayar savunmasını destek de alacağız. Partey'le topu almayı başardık. Topu rakibe atalım. Devam edelim. Bakın rahat oynatmıyorum. İkili presi bir yandan kullanıyorum. Yani R1. Rakibe basıyoruz. Rakibi rahat bırakmıyoruz. Ama eksilmiyoruz bir yandan. Savunmada eksilmemek çok çok önemli. Topu tekrar rakibe atalım. Evet, şimdi hemen sağ bekime geçtim. Ben White'a. Önce bir karşılıyorum. Şimdi Ben White'ı geri çekiyorum. Solda hemen önceden switch aldım. Kalabalık savunmamız bozulmadı. Topu tekrar rakibe atalım. Tekrar yapalım. Evet, buradayız. Bernardo pasını verdi. Haaland'ı döndürmemiz çok tehlikeli. Doku'da karşılıyorum. Geri çekilmiyorum. Artık basabilirim. Topu ayağından açmıştı. Buradayız. Karşıladık ve geri dörtlüğümüz yerinde olduğu için topu rahatlıkla kaptık. Devam edelim. Aa, kırmızı kart bence. Aa, kırmızıymış harbiden. Neyse. Basıyoruz. Kaleye bir gereksiz bastık. Mesela Rice devre dışı şu anda. Bayağı devre dışı hem de. Haaland'a yakın oynayacağım. Haaland giderse ona yakın oynayacağım. Kaleye gereksiz bastık. Hiç gerek yoktu. Bunu ben çok yapıyorum. Ama topu almayı başardık. Evet. Tekrardan. Buradayım. Saliba'dayım. Çok hızlansa bile elim R2 R2'de olduğu için topu kapmayı başardım. Tekrar savunma. Evet. Devam edelim. L1 R1. R1'i kullanıyoruz. Switch'lerimi hızlı atıyorum. Şuraya geldim hemen. Pas verme imkanına karşın. Burayı kapatıyorum. İyi de pres yapıyoruz. Şu anda L1 kullanıyorum.
R1'i kullandım. Bekimi gereksiz çıkardım. Gördüğünüz gibi pozisyon verme şansım yüksekti. Bunu yapmamak lazım ama orada da hani rakibi karşılamak için bir oyuncu gerekiyorsa illa bekimi çıkarıyorsunuz canım. O kadar değil. Yani çok fazla kurallara bağlı kalmayın zaten. Topu bir daha atalım rakibe. Evet, şimdi kafayı vuralım bakalım. Geldim hemen Ödegaard'la. Ben White'a geçtim bir. Orayı kapattım. Sorun yok. Saliba'dayım. Ben White da zaten topu aldı. Ama rakip kanattan koşmaya devam etseydi Gabriel'in gelmesini bekleyip Saliba'ya geçecektim. Topu tekrar atalım rakibe. Buradayız. Karşılıyoruz. Timber'dayız. Kareye bastık ama eksilmedik. Önemli değil. Bekimi çıkardım. Arkaya koşma şansı var. Rakibi bırakmadım. Artık gelmesine izin var. Zaten devre oldu. Evet. Bir devre daha oynayalım bence böyle. Ya da işte yarısına kadar falan. Savunmadayız. Ödegaard. Burayı kapattım. Kanada koşmasını engelledim. Partey'le geldim. Buradayım. Ben White. Buraya yaklaşıyorum. Ben White'a geldi zaten. Tekrar Ben White'a geçebilirim. Çünkü savunmama güvendim. Bilgisayar savunmasını yine kullandım. Çıkarken top kaybetmiyoruz. Oyunumuzu kuruyoruz. İleride top kaybetmiyoruz. Pasımızı verdik. Ve atak şansımız var. Ama ben uzatmayacağım. Devam ediyorum. Son bir savunma daha yapalım. Yaklaşıyorum. Yayınlarda bol bol kullanıyorum arkadaşlar. Yayınlarda gelebilirsiniz. Burayı kapatıyoruz. Ödegaard zaten topu aldı. Tekrar rakibe attım. Bir daha yapalım haydi. İlla golü yiyeceğiz, kaşınıyoruz. Burayı kapattım önce. Sonra artık yaklaşıyorum rakibe. Alan döndürmemek lazım. Yakın oynuyorum. Uzaklaşmıyorum. Savrulmuyoruz. L2 ve R2 beraber kullanırsanız savrulmazsınız. Ve topu almayı başardık. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu savunma bizi bir şekilde elite çıkarıyor rahatlıkla. Umarım faydası olur. Her türlü aklınıza takılan şeyleri yazabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz. Hiç çekinmeden. Ben de cevaplamaya çalışırım zaten. Savunma rehberimiz bu şekilde. Zaman zaman hatalar yapacaksınız. Goller yiyeceksiniz. Switchleriniz olmayacak. Ben deliriyorum. Bu oyunda delirmeme gibi ihtimaliniz yok. Ama bir nebze olsun savunmanızı şu kadarcık da olsa yükseltebiliyorsak ne mutlu bize. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.